Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugün de bu gördüğünüz dijital hem voltmetre hem de ampermetre olan ölçü aletinin incelemesini ve devreye ne şekilde bağlanması gerektiğinden bahsedeceğiz. Bu ölçü aletinin gördüğünüz gibi burada bağlantı uçları var. Toplam 5 tane bağlantı kablosunu görüyorsunuz. Bunlardan şu iki tanesi ampermetreye ait diyebiliriz. Kalın kırmızı ve siyah kablolar. Bu daha ince olan 3 tane diğer kablolar da voltmetreye ait diyebiliriz kısmen. İnce olan kablolar da kırmızı, siyah ve sarı. Bu sarı bazen beyaz da olabiliyor ama kırmızı ve siyahlar genelde değişmiyor. Bu kablolar ampermetreye ait kablolar olduğu için üzerinde akım geçiyor. Kalın kullanılmış. Diğer kablolar ise voltmetreye bağlı olduğundan üzerinde akım geçmiyor ve dolayısıyla daha ince, sarı olan ölçüm ucu zaten. Bu kırmızı ve siyah da voltmetreye veya devreye ait besleme uçları. Şimdi bunu nerede, ne şekilde, nasıl kullanacağız, devreye nasıl bağlantısını yapacağız, bundan bahsedelim. Evet, şurada bir örnek senaryomuz, devremiz var. Örneğin biz burada bir SMPS güç kaynağından bir aküyü şarj etmek istiyoruz. Bu akümüzde arızalı olduğundan şüphelendiğimiz bir akü olabilir. Bu bir elektrikli bisiklet aküsü gördüğünüz gibi. Sorun yaşamışızdır. Dışarıda bir şarj edelim, bakalım kaç volta kadar şarj oluyor. Bir de deşarj edelim. Bunu birkaç sefer yapalım. Durumunu anlayalım düşüncesiyle dışarı alıp şarj etmek istediğimizi varsayalım. Bu durumda böyle bir bağlantı yapıyoruz. Akü kaç amperle şarj oluyor? Voltajı kaç oldu zaman içerisinde, bunları izlememiz için bir voltmetreye bir de ampermetreye ihtiyacımız var. Cihaz da hem voltmetre hem ampermetre görevini yapabilen bir cihaz. Şimdi bunu gördüğünüz gibi boşta duruyor. Nasıl bağlayacağız? 5 tane bunun kablosu vardı. Onları gösterelim. Öncelikle bu ölçü aletinin ince kırmızı bir kablosu vardı. Onu bu artı hattına bağlayacağız. Güç kaynağından çıkan ve akünün artısına giden bu hat artı voltaj hattı. Ölçüm ucu olan sarı ucu da gene aynı yere, buraya bağlıyoruz. Siyah olan bir de ince kablomuz vardı. Onu boş bırakacağız. Ucu boşta kalacak. Kullanmayacağız. Ampermetrede devreye seri bağlanır biliyorsunuz. Bunun için şöyle yapacağız. Araya girecek çünkü. Evet. Ampermetrenin kalın kırmızısını buraya, kalın siyahını da buraya bu şekilde bağlayacağız. Böylelikle ampermetrede devreye seri girmiş oldu. Şimdi burada akım şu yönde aktığı için akünün artısına, eksisinden, evet, ampermetreye seri giriyor ve buradan da güç kaynağının eksisine geri dönüyor. Bu şekilde bağlayacağız ve bu durumda hem voltajı hem akımı görmeye başlayacağız bu bağlantıyı yaptıktan hemen sonra. Şimdi akümüz şarj oldu diyelim. Ne kadar şarj oldu? Bunu test etmek için bu defa şarjdan çıkarttıktan Sonra bir de deşarj durumunu görmemiz lazım. Deşarj olurken de yine voltaj ve bağladığımız yüke ne kadar akım verebildiğini izlememiz gerek. Şimdi güç kaynağını aldık. Yerine böyle bir yük olarak ampul koyduk. Bir oto ampulü. Şimdi bu defa akım ters yönde akmaya başlayacak. Akünün artı ucundan ampul üzerinden bu şekilde tekrar akünün eksisine dönecek. Böyle bir durumda bu ampermetreden ters akım geçmiş oluyor. Burada eksi yazabilir. Ondan dolayı yapacağımız tek iş uçları değiştirmek. Evet, bu defa ampermetre ait uçların bağlantısını bu şekilde yapmamız gerekiyor. Ampermetrenin olsun, voltmetrenin olsun, dijital veya analog olsun, hepsinin artısı eksisi vardır. Bunları ters koyduğunuzda dijitalse önünde eksi yazar. Analogsa zaten ibre tersine sapar. Bundan dolayı da uçlarını doğru bağlamam. Evet, böyle bir devre kurulumunda da bu sefer voltmetrenin akünün voltajını ve yük üzerinden ne kadar akım akıttığını, bu akımın ne kadar değişik zaman zarfında ne şekilde değiştiğini, bundan dolayı da akünün sağlam olup olmadığı konusunda bir fikir sahibi olma imkanımız olacak bir devre bu şekilde. Şimdi evet, bir de şundan bahsedelim. Bir önceki ekranda voltaj ölçüm aralığının 100 volta kadar olduğu, akım ölçüm aralığında 10 ampere kadar olduğunu burada göstermiştik. Bir de çalışma voltajı var bu cihazın. Cihaz diyelim bunu artık. En az 4,5 volt, en çok da 30 voltluk bir çalışma aralığı var. Bu çalışma voltajını da bu gördüğünüz kırmızı kablo üzerinden alıyor. İnce kırmızı. Bu kablo üzerinden 30 volttan fazla voltaj verirseniz cihazın arızalanmasına sebep olursunuz. Eğer daha yüksek voltajlar ölçecek iseniz bunun beslemesini direkt ölçüm yaptığınız devreden alamazsınız. Ayrı bir besleme kullanmanız gerekir. Onu da burada özellikle belirtelim. Şimdi burada bir örnek senaryo nasıl kullanılabilir, nasıl bağlanır, daha çok şematik olarak göstermiş olduk. Ben benzer bir uygulamayı şarjlı tornavidamın şarj cihazında kullanmak için bu dijital voltmetre ampermetreyi almıştım. Onunla ilgili bir uygulamamız var. Bir de orada bunun gerçek durumunu gösterelim.
Evet, ampermetreye bakarsak burada bir şönt direnç var. Değeri çok küçük. R018 yazıyor. Bu direnç ampermetrenin şönt direnci. Akım bunun üzerinden geçiyor. 0,018 ohm değerinde bir direnç ve uçları şu gördüğünüz sokete bağlı. Bu direnç üzerinden geçen akım bir voltaj düşümüne sebep oluyor ve aslında ampermetre dediğimiz olayda bir voltmetre. Bu direncin üzerindeki voltajı ölçerek bunu akım olarak değerlendiriyor. Ona göre taksimatlandırılmış ve kalibre edilmiş.
Ampermetreyi elimize aldık. Öncelikle soketlerini takalım. Ters takma imkanınız zaten yok. Evet, bu şekilde taktık. Evet, bu voltmetrenin eksisi. Evet, gördüğünüz gibi voltmetre çalıştı. Bu durumda sadece voltaj ölçebiliriz. Ölçüm ucu takınca değerini gösteriyor, pil voltajını. Onu da lehimleyelim. Tabi bu sadece voltmetreyi çalıştırma durumu. Bir de şunu gösterelim. Bu uç çıkartıyorum. Bu gördüğünüz uçlarla aynı. Yani bu uçlar arasında da çalışabilir. Ampermetre kullandığınız zaman bu siyahı kullanmayacaksınız. Kullanmayabilirsiniz. Buna ihtiyacınız kalmıyor. Evet, şimdi burada bir akım ölçme durumu şu anda yok. Onunla ilgili nasıl bir düzen alacağız ona bakalım. Şu kırmızı kablo bizim güç kaynağının artı ucu. Bu da eksi. Güç kaynağının artısı ve eksisi burada. Artı direkt buradan buraya geçireceğiz. Evet, artı uç doğrudan ölçü aletinin kırmızı ve sarı uçlarına bağlanmış oldu. Sarı ölçüm yapma ucu. Diğer yandan siyahın yerini değiştireceğiz. Evet, siyah güç kaynağının eksisini, ölçü aletinin siyahı, artısını da buraya bağlıyorum. Evet, artıyı da buraya bağladık. Şimdi güç kaynağını açalım. Güç kaynağını açtık. Voltajı şu anda gördük. Bu siyah uç gördüğünüz gibi boşta. Siyah ucun bağlanması gerekmiyor bu durumda. Şimdi güç kaynağının artı ucu ölçü aletimizin kırmızı ve sarı uçlarına bağlı. Güç kaynağının eksi ucu ölçü aletinin siyah akım ucuna bağlı. Voltajı zaten görüyoruz. Şu anda güç kaynağının çıkış voltajı 13.6 volt. Şimdi bir akım ölçmek için de bir yüke ihtiyacımız var. Yükün üzerinden geçen akımı ölçeceğiz. Evet, çıkışına şu şekilde bağladığım zaman evet, gördüğünüz gibi akımı da ölçmüş oluyoruz.
Uçlar arasına bağladığım yük neyse ondan geçen akımı görüyorum. Yüke uyguladığımız voltajı da görmüş oluyoruz. Ampermetre eksi devreye seri giriyor. Yani artı devreye sokmuyoruz. Eksiye sokuyoruz, yani araya sokuyoruz. Eksi üzerine bağladığımız zaman çalışıyor bu ampermetre. Ampermetrenin uçları ters olursa ne olur? Şimdi bir de onu görelim. Evet, görüldüğü gibi böyle ampermetre bir değer göstermiyor. Tekrar düzeltelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ampermetre normal değerini gösteriyor. Evet, voltmetre ampermetreyi şarj cihazında kullanmak için almıştım ve yerine monte ettim. Bu şarj cihazında bu gördüğünüz pilleri ben şarj ediyorum. Şimdi ne şekilde çalıştığını da izah edelim. Evet, bu gördüğünüz piller 18 volta kadar şarj olması gerekiyor. Üzerine şarja koyunca evet, çektiği akımı da buradan görebiliyoruz. Bu akımı ayarlama şansımız bizim var. 200 miliamper ayarlıyoruz. İşte bu gördüğünüz voltmetre ve ampermetre şu anda bunu sağlamış oluyor. Şu andaki voltajın kaç olduğunu görüyorum. Ne kadar akım çektiğini görüyorum ve onu ayarlıyorum ayar ihtiyacı varsa. Evet, buna bakalım. Evet, bu 15.8 volt şu anda ve 230 miliamper çekiyor. Onu 200'e göre ayarlamıştık. Ayar değiştirmiyorum. Bu daha kötü bir batarya. Evet, bu da 13.4'te 380 miliamper çekiyor. Böylelikle bataryaların ne durumda olduğunu görmüş, anlamış oluyorum. Yani bu voltmetre, ampermetre bana fayda sağlamış oldu. Umarım faydalı olmuştur veya ileride olacaktır. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.